Aradan 4 yıl geçmiş. Çok özlemişim. İnşallah 2 gün bol bol
Sonu ver ya da geç, yine yollar, uçurumlar, derin derin. Nasıl atlatılır ki bitmeyen bir afet? Acınla bile var, görülmemiş zerafet.
Ben sizlerin bu mutluluğundan dolayı gurur duyuyorum. Eğer bir nebze olsun katkım var ise bundan da gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Evet, etkinliklerimize dün de ifade ettim. Etkinliklerimize yaz konserleri şekliyle devam ediyoruz. Bu sene yaz aylarında yaptığımız Yaprak Festivali yerine bu sene yaz konserleriyle geçiştiriyoruz. Sebebi de sizler de biliyorsunuz ki maalesef Şubat ayında ciddi bir sıkıntı yaşadık hep beraber. İsmini anmak bile hepimizi çok üzüyor. İnşallah böyle felaketleri bir daha yaşamayız. İnşallah daha güzel günlerde, güzel etkinliklerde hep beraber coşkuyla yaşarız. Tabii devam edecek. Bir ay önce Gençlik Festivali'nde yine 2 gün konserlerimiz olmuştu. Temmuz ayı içerisinde şu an yine 2 günle konserlerimize devam ediyoruz. İnşallah az önce izlemiş olduğumuz projelerimizin açılışlarıyla beraber Eylül ayında yine bir konserimiz olacak. Yine Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla Ekim ayında yine bir konserimiz olacak. Bunların da şimdiden size sürprizini, duyurusunu yapmış olalım. Geçmişten beri Erbaa'nın il olması için, il olma hedefiyle gece gündüz çalışıyoruz. Bizim o tabiri yanlış olmasın, şehir adına bir kızıl elmamız. İnşallah Erbaa'yı il olan listeler arasında görürüz. Ama biz her ihtimale karşılık çalışıyoruz. İl olma ihtimaliyle, il olamasak bile ildeki yaşantıyı, illerde olabilecek hayatı Erbaa'da yaşatmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Az önce de ifade ettim. Mutlu ve umutlu bir Erbaa için elimizden geleni inşallah bir dönem daha yapmaya devam edeceğiz.
İki dudağının arası çok kötü, sözünün kölesi olana derdim. Eski yarım sana da yana da yana, daha tutunacak aşka kaldı varlığına. Hayallerim beni saracak, ben gittikten sonra aklım bende kalacak.